Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben G1. Bugün sizlerle beraber Critical Ops 1.37'nin betası geldi ve betayı inceleyeceğiz. Güzel bir şekilde abi, detaylı bir şekilde her şeyini inceleyeceğiz. Menülerde işte özel oda kurma ayarlarında değişiklikler olmuş. Onları göstereceğim. İşte plaza map'ine bakacağız vesaire, her şeye bakacağız. Öncelikle abi gelelim şöyle etrafa bir bakalım. Şöyle fırsata dokununca böyle mağazada artık direkt mağazaya girince öne çıkanlar yazıyor. Öne çıkanlarda bu çelik fırsat, altın fırsat falan gösteriyor. E, işte günün verdiği silahını gösteriyor. Yani günün teklifi mi deniyor artık buna, ne deniyor? Onu gösteriyor ve şu anda olan kasayı gösteriyor mağazada öne çıkanlarda. Altta da teklif tamamlama ve reklamları gösteriyor. Böyle öne çıkanlar yapmışlar bunu. Şuralarda bir değişiklikler yok eğer merak ediyorsanız. Şöyle şuralarda buralarda bir değişiklikler yok. Envanterde vesairede bir değişiklik yok abi. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi abi şurada abi özel oyunlarda çok şey değişmiş. Oyunun özel oyunları hafif hafif ölmeye başlamıştı. Bunu da fark etmişler. Yani özel oyun pek kimse oynamıyordu artık. Yani deathmatch falan atıp adam rank oynuyordu. Onu birazcık değiştirmek istemişler abi ve şöyle bakın şimdi filtreler dediğinizde görüyorsunuz. Yani istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Turnuva modu var mesela. Bu herhalde direkt rank modu olarak ayarlıyor. Bu gerçekten direkt bunun böyle gelmesi güzel olmuş. Böyle eleme isteyebiliyorsunuz. İşte idman var yine. Gun game, yani silah oyunu var. İşte silah atlıyor tek tek filan. Silah oyunu falan da demek ki kurulabiliyor. Ve abicim geldik kurucuya. Neler kurulabiliyor? Burada bayağı bir değişik şey eklenmiş. Ama ben böyle bir silah oyunu seçme falan gibisinden bir şeyler görmedim. Onu anlamadım. İlk başta şöyle bir bakalım abi. Burada işte şimdi bunlar İngilizce olarak çevrilmiş. Şu şey ama burada diyor ki oyuncu sağlığı yenileme değeri diyor. Bu işte böyle oyuncu sağlığını bir yenileme olarak yapabilirsiniz. Bu saniye başına mı artık? Yani bunu CT için T için ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz Breach, bu da Collision diyor. Yani ayrı ayrı bu iki takımı da ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde abi sağlık yenilemesini de ve sağlık yenileme aralığı diyor şuna da, haberiniz olsun. Şunun galiba bu şeymiş lan harbiden. Bildiğin her saniye sağlık yenileyebiliyormuşsunuz. Böyle bir özel ayar gelmiş. Yani şu şey öyle abi. Kaç saniyede bir sağlık yenileyeceğini söyleyen bir ayarmış bu. Burada da işte Weapon and Armor Options diyor. Yani işte silah ve zırh seçenekleri. Buradan başlangıç şeyleri, tur başlangıç doğuş zırhlarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Yani zırh yok ya da var vesaire. Burada da silahları buradan yine bu şekilde ayarlatıyormuş ama burada otomatikmen şey yok mu abi, turnuva modu diye? Yani filtrelerde var o.
Direkt turnuva modu seçiyor. Eyvah. <laughs> Evet arkadaşlar, beta muazzam olmuş. Oyun bana resmen daha yeni çok kurcalama dedi. Abi şu filtrelerdeki direkt böyle turnuva modu falan ayarlama kurucuda yok mu? Onu anlamadım ya. Yoksa kötü. Bakayım. Oo varmış. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam. Bulduk. Neyse abi şöyle ayarlara devam bakalım. Şunlara baktık. Bunu defuse yapayım abi. Evet hocam, özellikle Defuse'da çok fazla ayar gelmiş. Ayarların hepsi de İngilizce olarak gözüküyor. Ben bunları şimdi tek tek anlatmak yerine size Türkçe'ye çevrilmiş metinlerin halini koyarım abi. Oradan bakıyorsunuz şu anda. Görüyorsunuz işte tek tek. Bayağı gerçekten özel detaylar gelmiş. Özellikle işte böyle bomba kurma çözme süresine kadar ayarlanabiliyor. Mesela bomba kurma süresi 3 saniyeymiş. Çözme süresi 5 saniyeymiş normalde şu anda oyunda. Onu da istediğiniz gibi ayarlayabiliyormuşsunuz mesela. Gerçekten ilginç bence. Bayağı detaylandırmışlar. Gerçekten özel odalarda değişik şeyler yapılabilir. Evet, şimdi bu kurucu ayarlarını da gösterdiğimize göre başka menüde değineceğimiz bir şey var mı abi? İşte kurucuda şunu da göstermiş oldum. Turnuva modu vesaire, bunları ayarlayabiliyorsunuz abi. Muhtemelen silahları falan da ranktaymış gibi ayarlıyor zaten. Gerçekten o direkt böyle bu modun gelmesi zaten gerekliydi yani. Scrim atıyor adamlar mesela, tek tek ayarlıyor. Onu ayarlaması çok uzun sürüyor abi. Çok gereksiz bir şey. Böyle bu ayarın gelmesi yani gerçekten güzel. Manhunt modu falan filan var bir de, böyle direkt bu modu falan getirmişler. Yani özel oda direkt Manhunt modu oynayabilirsiniz. Gerçekten değişikmiş. Şimdi abi ne yapalım? Plaza map'ini incelemeye geçelim. Ve bu arada idman modunda da eğim kasanlar için şu rakip botları max 8 yapabiliyordunuz. Bunun sayısı 10'a çıkmış. Yani 10 tane yapabiliyorsunuz. 10 tane koyabiliyorsunuz rakibe. Ve botların canlarını da tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Yine maç uzunluğu zaten vardı abi. Böyle şu protection ayarlarını da, yani doğma koruması ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, geldik. Silah paralarında herhangi bir değişiklik görmüyorum. Silahlar yine aynı fiyatlarda. Onlara zaten dokunacaklarını falan söylememişlerdi. Plazada şimdi çoğu şey aynı. A tarafı aynı. Sadece mid ve B tarafı değişmiş abi, bakın. Böyle A tarafı full aynı. Şöyle görüyorsunuz yeni bu ağaç yerinde. İşte A long'a gidiyoruz. A long yine yerli yerinde. Aynı genişlikte vesaire. Yine A site keza öyle. Oğlum keza falan, ben de ne kelimeler kullanıyorum lan böyle.
Arkadaşlar yani benim Türkçe de şahlanmaya başladı. Şunlara şöyle logolar eklenmiş. Bu logolar yoktu herhalde. A tarafındaki tek değişen şey bu yani arkadaşlar. Öyle logo. Bu yine değişmemiş ama bunun kenarları değişmiş galiba. Bu mermi geçirmiyor mu? Aa, burası mermi geçiriyordu arkadaşlar. Burası artık mermi geçirmiyor. Baktım kalın. Dedim herhalde mermi geçirmiyordur. Harbiden de geçirmiyormuş artık. Bu geçiriyor mu? Bu geçiriyordur ya her türlü. Aynen. Burası hala mermi geçiriyor. Burası geçiriyor mu? Buradan çok tarıyoruz. Evet, burası da hala geçiriyor. Şimdi ev birazcık değişmiş. B site değişmiş. Şimdi evden B site'e girecek biri nasıl bir şey görüyor? Şimdi şu taraftan genelde eve bakıyorlardı arkadaşlar. Bakın. Şuradan yine bakılır da. Tam şuradan bakılıyordu. Eve gelen kişi de direkt çıktığı gibi ölebiliyordu. Orayı kapatmışlar. Ama bunun üstüne çıkılmaz mı abi? Onu deneyeceğim birazdan. Evden gelen birisi şöyle görüyor abi. CT merdivenle öyle sadece kafasını göstererek sana biri peekleyemez. Şuradan ama belki öyle bir peek atılabilir. Evden atlayan biri öyle geldi atladı. Bu şekilde. Burası yine aynı. Evin altındaki bu pazar yeri mi diyeyim? Orası aynı. Şöyle B-Long'dan gelen kişi nasıl görüyor saydı abi? Geldim B-Long'dan. Eğilerek geçersem çok görünmem gibi eğer CT merdivende bekliyorsa birisi. Ama ayakta falan bekliyorsa özellikle şuralarda şuralarda o görür. O yüzden B-Long'dan geldiğimizde ilk yapacağım şey shoulder peek. Sonra burada adam varsa bunu vurmak. Sonra buradakini vurmak vesaire. Şöyle geçmek. Buradaki bitki böyle kare olmuş. Burası yine aynı herhalde. Yani buranın gördüğü yerler aynı. O buradan eve çok feci bakılıyor. Yeni spot oluşmuş burada. Bu bitki bu arada geçiriyordur herhalde. Mermi izi mi lan o? Aynen geçiriyor geçiriyor. Bitki geçiriyor. Bitki de tarayabilirsiniz. Buradan eve bakılabilecek bir spot oluşmuş. Yine buradan da bakılabiliyor falan filan. Burası çok iyi değil ama. Buradaki backside yine merdiven backside'ı duruyor abi. Şöyle saklanıp oyunlar kurulabiliyor. Buradan da bu arada abi bu bitki ne ya böyle? Bitkiler feci spotlar oluşturmuş. Şöyle dibine geçip adamlar eve bakar yine yani. Zaten CT map'ti bu. Daha da CT map'e mi dönmüş acaba? Değişik değişik spotlar türemiş oğlum, bu ne? Ve buradan da eve bakılıyor. Oğlum biz nasıl gireceğiz evden? Oo, biz nasıl evden gireceğiz abi? 55 tane spot üremiş burada. Buraya çıkılmıyor galiba lan. Çıkılmıyor mu? Hiç mi çıkılmıyor? Galiba çıkılmıyor aynen. Tamam abi, ben buraya çıkılıyordur diye buraya pref atarsınız demiştim B-Long'dan gelirken de. Şurası yokmuş. Ya evden girmek zor. Artık B-Long'dan çok kişi girer. Evden bir iki kişi dikkat dağıtır. Burası ya da şu bitkiler eve bakıyorsa buradakiler de vurur onu abi. Şuradaki taş da mermi geçiriyordur bu arada. Onu söyleyeyim, bakın hemen test edelim.
Evet, gördüğünüz gibi buradaki taş da mermi geçiriyor. Buradan da şu şekilde eve falan bakılır bayağı bir. Ya ama abicim B'ye rework getirdiniz de hani T'nin girmesi zordu. Daha da zor olmuş oğlum. Yani ben Plaza'yı ilk gördüğümde dedim hani belki T için harbiden avantajlı şeyler olmuştur. Ama şu an pek öyle düşünmüyorum. Çünkü yani yapacağı bir şey yok ki abi T'nin. Bir sürü yeni spot oluşmuş. Şurada, şurada, şurada işte burası. Burada 4 ayrı spot var. 5 ayrı hatta. Bur, bir, bur mu? Bakın birinci spot şu bitkiden eve. İkinci spot buradan eve bakmak. Üçüncü spot şu bitkiden eve bakmak. Dördüncü spot buradan taştan eve bakmak. Beşinci spot buradan falan bakmak yani. Şuradaki taşları da artık şundan saydım. Burada da farklı farklı yerlerde durulabilir. Değişik spotlar var. Yani ilginç abi. Buradan bu arada full ayakta baktığınızda eğer oradaki kişi eğilerek girerse muhtemelen gözükmez. Öyle bir şey düşünüyorum. Buradaki yeşil kutular da geçiriyordur herhalde. Mermiyi aynen. Buradaki yeşil kutulardan da eve şöyle prefire falan atılabiliyor. Abi yani T'nin işine çok yarayacağını düşünmüyorum ben. Çünkü CT'ye bir sürü yeni spot oluşmuş abi cidden. Niye böyle yapmışlar anlamadım. Buralar da var zaten. Buradan hop çıkar. Şuradan B long'u keser falan filan. Tak buradan bir daha eve bakabilir. Yani eve bakılacak çok çok fazla spot var. O yüzden zaten genellikle bu map'teki T oyuncuları evden girmeyi pek tercih etmiyor. Çünkü çok açık abi. Her taraf bakabiliyor oraya. Evin de şu pencereleri birazcık değişmiş mi? Anlayamadım onu çok. Daha şey olmuş sanki böyle. Değişik olmuş gibime geldi. Şuradan çok eve bakıyorlardı. Bu engellenmiş abi. Ve şu tekliydi. Bu kutu tekliydi. Bu kutudan şöyle alt kutuyu cover alıp şöyle bakılabiliyordu. Onu engelleyelim derken abi buradan da bakılıyor. Siz neyi <laughs> engellediniz ki? Şu an CT için daha kolay savunabilir bir yer bence B site. Baksana her yerden bakılabiliyor artık şu şekilde. Yani buralar tabii geçiriyor. Buralar adamı öldürtür ama sadece kafası gözüküyorsa rakip bunu fark etmeyebilir en azından. Ve burası hasarı direkt geçirmiyor. Haberiniz olsun, burası hasarı bayağı azaltıp geçiriyor. Yani öyle direkt bir geçirme yok. Bir de üstelik burası galiba tabancaları da geçirmiyor. Aynen, tabanca mermileri de geçmiyor. Sadece AR mermileri geçiriyor abi, görüyorsunuz. Özellikle pistol round'da B site kale gibi olmuş. Şuna bak abi ya. Kale burası adeta. Zaten tabanca mermileri geçmiyor buradan. Deagle geçiyordur bu arada, onu söyleyeyim. GSR falan geçmiyordur. MTX, GSR vesaire geçmiyordur muhtemelen. Ama Deagle geçiyordur. Deagle'la MR geçiyordur muhtemelen. Çünkü öyle oluyor böyle duvarlarda genellikle, haberiniz olsun. Böyle abi B side'ı kale yapmışlar. Biz özellikle tabanca round'una nasıl B'ye gireceğiz? Şuralar geçirmiyor abi. Buralar geçirmiyor.
O bitkiden bu çocuk şeye bakar. Eve bakar. Bu çocuk bitkiden eve bakarken arkadaşına da sen B-Long'a bak der. Arkadaşı şuradan B-Long'a falan bakar. B side'e geçirmezler abi cidden. Map daha da CT map olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Sadece B side ve B tarafındaki şeyler değişmiş. Böyle gösterdim abi map'i zaten size ve mid tarafı değişmiş. Hocam öncelikle şurası Deagle mermisini geçiriyor mu? Bu yeşil kutu geçiriyor. Bu taşlar geçiriyor mu? Bakın dediğim gibi Deagle mermisini ve MR mermisini geçiriyorlar muhtemelen. Öyle yani. Şurası Deagle'ı geçiriyor mu? Aynen burası Deagle'ı geçiriyor. Bayağı gövdeden sıksam onu bile geçiriyor. Ama P250 mermisini geçirmiyor. Daha yeni gördük. Hemen mid'e bakalım. Mid'deki o yer mermi geçiriyor mu? Geldik abi. Sıkalım sıkalım. Ha, geçiriyor yani dediğim gibi abi. Bir an geçirmiyor, mermi geçirmiyor sanmıştım. Buradan da yine şöyle mid'e prefire atsam. Ha, buralara gelmiş daha çok. Yani buradan muhtemelen spot falan şimdi yapan YouTuber'lar olur manyak gibi. Böyle spotlardan işte şöyle tarayabilirsiniz vesaire vesaire diye. Böyle midi, aha bakın mesela. Midi direkt şuradaki adamı vurdum. Adam şuradan piklerken tak öldü mesela şu an. Gördünüz mü? Evet, Plaza map'i bu kadardı. Plaza map'ini gayet detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz ve video like atmayı unutmayın abi. Like atmıyorsunuz bak, ayıp oluyor. 200 like'ın üstüne atın arkadaşlar. Ayıp ediyorsunuz yani. O kadar 1.37 gelir gelmez geçtim, anlattım gayet detaylı bir şekilde. Metinleri, menüleri falan, metinleri çevirdim ben. Konuşamıyorum ki.
En önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve
Menülerdeki metinleri falan çevirdim bayağı. İşte onlara da uğraştık hocam şimdi. Ayıp ediyor. Aa, burası da böyle olmuş. O zaman burası da mermi geçirmiyor. Evet. Kanka burası da şey olmuş bayağı. Ve burada niye böyle bir kadın var abi? Şunu direkt taş yapsanız da dikkat dağıtıyor. Evet, burası da mermi geçirmeyen bir spot haline dönüşmüş. Amit'ten adamları savunurken mermi geçmiyor. Oğlum bayağı bir CT'ye <laughs> yardım etmiş aslında bu değişmeler. Gerçekten inanamadım, onu söyleyeyim. Yani niye abi, niye? Bir de şu araba da geçiriyor. Bu arabayı değiştirmişler mi bakalım. Yok, bu araba da hala mermi geçirmeye devam ediyor. Evet abi, bu videodan bu kadardı. Plazayı anlattım. Şimdi iki tane Ranked videosu var elimde. Onunla ilgili bahsedeceğim. Arkadaşlar elimde iki tane Ranked videosu var. Taze, tertemiz. Biri 30 dakikalık bayağı güzel sohbet videosu. İşte her şeyden bahsediyorum. Oo, bunu gösteriyor abi, buna bakmadık. Gelin gelin, videoyu kapatmayın arkadaşlar. Ben videoyu kapatın demiştim. Abi Bunlar iyi lan. En son ne zaman aktif olduğu filan. Çok iyi. En son kaç gün önce aktif olduğu filan yazıyor adamların. Güzel abi güzel. Bu önemli bayağı. Bayağı önemli. Ben mesela şu Smurf hesabıma en son 7 gün önce girmişim. Yani en son 7 gün önce rank oynamışım. Ki düne kadar. Böyle abi bunların gösterilmesi gerçekten güzelmiş aslında. İyi. 2 gün önce girmiş mesela. Atik 14 gün önce girmiş. <laughs> Atik bıraktı diyorum ama bıraktı abi adam ya, yapacak bir şey yok. Abi buradaki speklerin şeyi gözükmüyordu abi, ratingi. O gözüküyor artık herhalde. Bakalım. Kendim direkt aynen. Speklerin ratingi sadece şu ekranda gözüküyordu saçma bir şekilde. Şimdi profiline bakıldığında da gözüküyor. Bunu da söylemiş olalım. Videoyu 1.37 güncellemesini anlattık. Elimde iki tane daha ranked videosu var. Normalde ben güncelleme videosu yapmayı seven biri değilim. Siz seviyorsunuz diye, merak ediyorsunuz diye yapıyorum. Yani normalde ranked videosu yapar geçerim. Ama bu videolar özellikle işte çok isteyen oluyor, çok izleyen oluyor diye yapıyorum. Haberiniz olsun. Elimdeki o iki rank videosunu da atarım. Onda da pusuda olun. Bu arada TikTok'a ve Discord'a da gelmeyi unutmayın. TikTok hesabımı da şuraya bir yere koymuşumdur. Bakarsınız. Oraya da işte videolardan kesitleri vesaire atıyorum. Veya daha yayınlanmamış videoların kesitlerini de atabiliyorum TikTok'a. Haberiniz olsun. O yüzden oraya da uğramayı unutmayın. YouTube Shorts'u çok beğenmediğim için oraya geçtim. YouTube Shorts çünkü şey abi, videonu patlatmıyor yani hiçbir şekilde. 1000 izliyor mesela, 1000 izleniyor mesela video YouTube Shorts'ta, o kadar bırakıyor yani video. YouTube öyle abi. Videonu 1000 izlettiriyor, bu kadar bıraktırıyor yani. Bir günde izletip bıraktırıyor. Çok saçma YouTube'un o özelliği. O TikTok'ta öyle değil, o yüzden geçtim. Normalde TikTok kullanan birisi de değilim. Normalde hiç yani bu zamana kadar geçmedim de zaten. Ama Atik filan TikTok'a geçmişti. İşte önemli filan demişti bana da. Ben de dedim bari geçeyim. Yani TikTok'ta kitle elde etmek kolay filan demişti. Oraya o yüzden geç demişti. Ben de oraya da bir hesap açtım yani. Haberiniz olsun. Bilmeyenler varsa çoğu kişi biliyordur zaten. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi elimde iki tane rank videosu var. Onlar da gelecek. Sakince abone olun abi, bekleyin. Bu videodan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ride and watch hentai all the time. With till I die, all these lolies call me. Rubbing on her thigh, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch.